Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Kısa konu anlatımlı soru çözümü videomuza hoş geldiniz. Bu videoda altıncı sınıf Arı Yayınları Matematik Atölyem Serisi kitabından faydalanacağız. Kanala destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben hazırım. Siz de hazırsanız haydi video başlasın. Evet, çemberin uzunluğu, çemberin çevresi sorularıyla başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda O merkezli çemberlerin çevre uzunluklarını bulunuz demiş. Çevremiz iki pi r. Pi sayımız burada görüldüğü gibi üç verilmiş. Yani iki çarpı üç çarpı yarıçap uzunluğuyla birlikte bulunuyor gençler. Bu durumda aslında biz yarıçapı altı ile çarpacağız. altı tane yarıçap bize çemberin uzunluğunu veriyor. Ya da şuradaki iki ile yarıçapı çarptığımızda çapı elde ederiz. üç tane çap da yine aynı şekilde bize çemberin çevresini veriyor diyebiliriz. Şimdi burada ne var? dört santimetre var. Yani çevre iki çarpı pi sayısı çarpı r'den iki çarpı üç çarpı dörtten iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre olarak karşımıza çıkar. B şıkkına baktığımızda yine iki çarpı pi sayısı yerine üç, yarıçapımız yedi. Sadece yapmamız gereken bu üç bileşeni çarpmak, başka bir şey yok. Yani bu konu tamamen çarpma ve bölme üzerine kurulu bir konu. iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki santimetre olarak çevreyi bulmuş oluruz. Geçelim diğer iki sorumuza. Yine burada yarıçapı vermiş. O zaman ne yapacağız? Ee, altı ile yarıçapı, yani iki çarpı üç çarpı yarıçap olan on ikiyi çarpacağız. Bu durumda iki kere üç altı, altı kere iki, e, altı kere on iki yetmiş iki santimetre olarak bunun çevresini, yani çemberin uzunluğunu bulmuş olacağız. Şimdi buraya geldiğimizde burada çapı vermiş. Çapı verdiği zaman ne demiştik? Çapı veriyorsa pi sayısıyla çapı çarpmak bize yeterli. Pi sayımız üç, çapımız da on üç, çarparsak otuz dokuz santimetre olarak çemberin uzunluğunu, çevresini keşfetmiş oluruz. Geçiyorum bir sonrakine. Yine bana çapını vermiş. Çapını o zaman üç ile çarpmam benim için yeterli. Bu da otuz altı santimetre olarak karşıma çıkmış olur. Eğer ki siz bunu yarıçapıyla hesaplamak isterseniz yarıçapını bulursunuz altı santimetre olarak. Yine iki çarpı pi çarpı r, yani iki çarpı üç çarpı altı yaptığınızda bakın üç kere altı on sekiz, iki kere on sekiz yine otuz altı santim bulursunuz. Yani değişen bir şey olmaz sizin için. Devam ediyorum. Çapını vermiş. Hiç yarısını bulmakla uğraşmıyorum. Çapı pi sayısıyla çarpacağım. Yani üç çarpı yirmi birden altmış üç santimetre buluyorum. Bunun da çevresini sevgili gençler.
Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda bu sefer bize çevre uzunluklarını yani çemberin uzunluğunu vermiş. Bize yarıçapı soruyor. Bu sefer ters mantık yapacağız. Yani şöyle ikimiz belli. Pi sayısını da üç al demiş. Yarıçap belli değil. Atıyorum birincide kırk sekiz santim vermiş. Yani mantıkta ne yapacaksın? altıya böldüğün zaman yarıçapın uzunluğunu buluyorsun. Temelimiz bu. Hemen kırk sekizi altıya böldüğümde sekiz santimetre buldum. Bu benim yarıçapım. Tamam mı? Yarıçap eşittir sekiz santimetre. E bana da yarıçapı soruyor. O zaman okey to. Öbürüne geldiğinde yine yarıçapı soruyor. O zaman yüz sekizi yine altıya böleceğim. altıya bölmemdeki sebep iki çarpı üç, pi sayısı üç olduğu için iki çarpı üçten katsayımın altı olması. Bu durumda bunu da bir dikkatlice altıya bölersek onda altı bir defa kırk sekizde sekiz, on sekiz santimetrede bunun yarıçapı çıkmış oldu. Görmüş olduğunuz üzere. Devam ediyorum diğer ikisiyle. Yine yarıçap soruyor. doksan altıyı altıya böldük. on altı santimetre buluruz. Yine yarıçap soruyor. yüz kırk dördü altıya böldük. Burada da ne oluyor? Burada iki defa var. yirmi dört santimetre olarak da bunun yarıçapını bulmuş olduk görüldüğü üzere. Geçtik buraya. Burada çapını sormuş. Ee, hemen ne yapalım? Yine yüz yirmi santim çevresiydi. altıya böldük. yirmi santim bunun yarıçapı oldu. yirmi artı yirmiden iki tane yarıçap olduğu için kırk santim olarak da bu uzunluğu bulmuş oluyoruz. Çünkü bizim bulduğumuz yirmi santim burası, yirmi santim burası, iki tane yirmiden toplamda kırk santim olarak uzunluğu bulmuş olduk görüldüğü üzere. Diğerine geldiğimizde yüz seksen santimi altıya böleceğiz. otuz santimetre olur. otuz burası, otuz da burası. Yani otuz artı otuzdan cevabı altmış santimetre olarak keşfetmiş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz. Soru tarzımızı değiştiriyoruz artık problemler. Bununla alakalı problemlerimizi. Burayı biraz daha hafif tempoda ilerleyelim. Şimdi yarıçapı on dört santim olan bir çemberin çevre uzunluğu diyor kaç santimetredir? Pi'yi kesirli alınız. Şimdi kuralımız yine aynı. iki çarpı pi çarpı r. Ama bu sefer pi sayısını bize kesir olarak vermiş. Yani iki çarpı yirmi iki bölü yedi çarpı yarıçapı da söylemiş on dört demiş. on dört. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Kesirlerle çarpma işlemi yapacağız. Kesirlerle çarpma işlemi yaparken önce gizli birlerimizi koyalım ki hata yapmayalım. Sonra payla payda arasında sadeleşiyor mu sadeleşmiyor mu ona bakalım. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi yedi sayısıyla on dört sayısı birisi diğerinin iki katı olacak şekilde sadeleşebiliyor. O zaman yediye böldüğümde bir, yediye böldüğümde iki sayılarını elde edelim.
Bu durumda yukarıdaki sayıları çarparsam kesirlerle çarpmadan ötürü. Önce iki ile yirmi ikiyi çarptık kırk dört. kırk dördü bir daha iki ile çarptık. Yukarısı seksen sekiz eder. Aşağıyı çarparsam bir eder. Bu da cevap olarak seksen sekiz santimetre gibi bir sonucu beni ulaştırır. Şimdi burada şeye dikkat çekmenizi istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi burada bunun paydası yedi olduğu için yarıçapı da on dört vermiş. Yani birbiriyle sadeleştirmeli sayılar ya da birbiriyle ilişkili sayılar vermiş. Eğer sizi pi yerine, yerine üç değil de başka sayılar veriyorsa pi'nin değeri olarak muhtemelen işlemlerin içinde bir püf noktası vardır. Buna mutlaka dikkat edin. Sizi yani o karmaşadan kurtaracak bir çıkış yolu mutlaka vardır. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Şimdi bu soruda da demiş ki çapı yüz santim olan bir çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Eğer biz çapla işimiz varsa hatırlayalım. Pi sayısıyla çapı çarpacaktık ya da iki pi ile yarı çapı çarpacaktık. Şimdi burada biz e, şuradan yola çıkarsak çapı vermiş bize. O zaman üç virgül on dört diye de şeyi al demiş. Pi sayısını al demiş. Tamam, pi sayısını üç virgül on dört aldık. E, çapımız da yüz santimetreymiş. E şimdi burada dikkat ederseniz ne olmuş oldu? Bakın şimdi burada yüz santimetrenin pratik çarpmadan ötürü bir sıfırı bunun bir basamağını kurtardı. Bir sıfırı bunun bir basamağını virgülden kurtardı. O zaman sayım komple iki sıfırlı çarpılınca komple e, virgülden kurtulmuş oldu. O zaman benim sayım burada üç yüz on dört olmuş oldu. Yani bunun demek ki e, çevre uzunluğu üç yüz on dört santimetreymiş sonucuna ulaşmış oluruz. Ha diyeceksiniz ki bu iki pireyle bulunamaz mı? Tabii ki de bulunur. iki çarpı üç virgül on dört çarpı yarıçap dediği için biz bunun yarısını alırız, elli alırız. Ama tekrar söylüyorum. Burada iki ile elliyi çarptığında yine yüz olacak. E yüz ile de bunu çarptığında virgülden kurtulup üç yüz on dört santimetre olarak cevap karşımıza çıkmış olacak. Geçelim diğer sorumuza. Şimdi burada pi'yi üç alın demiş. E, neden bahsetmiş? Biraz önce ön tarafta yaptığım şekilli soruların bu sefer burada şekilsiz e, cümle olarak yazmışlar. Bakın çevre uzunluğu üç yüz altmış altı yazmış. Okey. Yarıçapı kaçtır? Neydi? Bizim çevremiz iki çarpı pi çarpı r'ydi. E, pi'yi de üç alın demiş. iki çarpı üç demek ki altı tane yarıçapmış bizim çevremiz bu katsayılara göre. E ben o zaman üç yüz altmış altıyı altıya bölersem yarıçapı bulmuş olurum. üç yüz altmış altı bölü altıdan e, bu durumda otuz altıda altı defa, altıda bir defa. Demek ki bunun yarıçapı altmış bir santimetreymiş. Hemen geçelim diğer sorumuza. Evet, güzel şekilli sorulara başladık. Yanda verilen şekilde A B C D dikdörtgensel bölgesinin alanı doksan altı Ve çemberin çevre uzunluğu kaçtır demiş. Şimdi bize A B kenarı, uzun kenarı vermiş. Ama bu doksan altı bölgelik alanın kısa kenarını vermemiş. Biz önce bu kısa kenarı bulalım. Nasıl bulalım? doksan altıyı öncelikle uzun kenar on ikiye bölersek kısa kenar, dikdörtgenin kısa kenarı ne kadarmış buluruz. Bunu da böldüğümüzde sekiz santimetre gibi bir sonuca ulaşıyoruz. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben şöyle çemberin üzerinde bir çap çizsem ve bu da neye eşit olmuş olacak? E, dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuna eşit olmuş olacak. Yani bu durumda buralarda dört, dört diye çemberin yarıçapını tespit etmiş olacağım. E, bu durumda da bana çemberin çevre uzunluğunu sorduğu için çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r'den iki çarpı üç çarpı yarıçapı da dört keşfettik. E, iki kere üç altı, altıyı da dört ile çarptık yirmi dört santimetre. Şimdi ilk soruya başlarken dedim ki bakın burada pi sayısı zaten veriliyor. Önündeki iki kat sayısı da sabit bir sayı. O zaman sen sorunun içinde ya ben bu çemberin yarıçapını nasıl bulurum diye düşüneceksin. Senin tek kaygın bu olacak. Çemberin yarıçapı kaç? Çünkü değişken o, değişen o. Diğerleri sabit katsayılar, sabit semboller. Hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Ne dedik? İlk telaşımız çemberin yarıçapı kaç olacak? Evet, çemberin yarıçapı burada. on beş. Güzel. E, pi sayısı belli. Okey. E, çemberin çevresini bulabiliriz. Ama soruyu bir okuyalım. Ne demiş? Yarım dairenin çevre uzunluğu nedir demiş. Şimdi bizim formülümüz tam daire için. O zaman biz burada ne yapacağız? Bunun yarısını alacağız. Hemen formülden bulalım. Çevre diyelim iki çarpı pi çarpı r. iki çarpı üç çarpı on beşten burayı da çarparsak üç kere on beş kırk beş eder. iki ile de çarparsam doksan santimetre, tamam mı? Ama bu ne diyorum? Tekrar söylüyorum. Bu tamamı doksan santim. Ben ne yapacağım burada? Bunun yarısını alacağım. O zaman doksanı ikiye bölersem kırk beş santimetre olarak bulmuş oldum. He, demek ki şu maviyle çizdiğim, inşallah üstünden güzelce çizebilirim. Ya, yeterli. Çizmiş olduğum çizginin boyu kırk beş santimetreymiş. Şimdi biz neyi hesaplayacağız? Şimdi biz bu şeklin çevresi kapalı bir şekil olduğu için bakın burada iki tane daha yarıçap var. on beş on beş. Demek ki bizim bu kapalı şeklimizin çevresi kırk beş artı on beş artı on beş hesabından kırk beş ile on beş toplarsam elli altmış, on beş daha yetmiş beş santimetre olarak karşımıza çıkmış oluyor görüldüğü üzere. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Şimdi burada da yine e, yarım çember vermiş. Bakıyorum şurada da belirtmiş. Dik üçgen vermiş. Şeklin çevre uzunluğunu sormuş. Şimdi yine ne dedik? Benim yarıçapım neresi? Hemen bunu bulacaksın. Benim yarıçapım şurası dört. dört görüldüğü üzere. Hmm, şimdi ben burada neyi bulacağım? Şu pembe çizginin uzunluğunu bulacağım ki biraz önce bunu öğrendik. Yarısını alacağız. Ve de şeklin çevresi dediği için şu altı ve onluk olan kenarları da bağladığımda şeklin çevresini hesaplamış olacağım. Ortadaki sekiz santimlik kenar bizi ilgilendirmiyor çünkü o bir arsanın, arazinin içerisinde kalıyor. O çevrede kalmıyor. O zaman biz önce pembe uzunluğu bulalım. Hemen çevre, yani çemberin çevresi formülü iki pireydi. Hemen burada iki çarpı üç çarpı yarıçapımız dört. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre olarak tamamını bulmuş oluyoruz ama bize yarısı lazım. yirmi dördü ikiye böldüğümüzde de on iki santim keşfettik. Evet, burası da on iki santimmiş. O zaman ana şeklimizin çevresi değil mi? O zaman altı var. Mavi kenarlardan on var. Pembe eğriden de on iki var. O zaman burayı da toplarsak kaç olmuş oluyor? on altı, yirmi sekiz santimetre olarak cevabı bulmuş, keşfetmiş oluyoruz. Gördüğünüz üzere gençler. Geçiyorum bir sonraki soruya. Şimdi burada bakalım ne demiş bize. Yine yarımlar var. Bakın yine yarım var. Ne yapacağız? Şu eğri pembenin boyunu, şu pembenin boyunu bulacağız. Sonra üstüne şu bir, iki, üç, dört tane yarıçapı ekleyeceğiz. Hemen pembelerin boylarını bulalım. Şimdi birinci pembe için yarıçapım altı, ikinci pembe için yarıçapım iki verilmiş. Hemen şurada başlıyorum. Çevre dedim eşittir iki pire. Pi'yi de üç al demiş zaten. iki çarpı üç çarpı büyük için altı ile çarpıyorum. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı santimetre. Bitti mi? Hayır. Yarım olduğu için otuz altıyı ikiye bölüyorum. on sekiz santimetre. Demek ki şu pembe on sekiz santimetreymiş. Diğer pembeyi bulalım. Çevre eşittir iki pire. Bu sabit zaten. iki çarpı pi sayımız üç. Yarıçapımız bu sefer iki. iki kere üç altı. altı iki ile çarptık. on iki santimetre oldu. E bunun da yarısını alacağız. on iki bölü ikiden. Bu da altı santimetre. Bu eğri de altı santimetre oldu. O zaman gelin gerçek çevremizi hesaplayalım. Şöyle Ç dedim. Kısaltma olsun diye. Birinci eğriyi aldım on sekiz artı ikinci eğriyi aldım altı artı. Şurada iki tane ikiden dört aldım. Şurada iki tane altıdan da on iki aldım. Şimdi burayı toplayacak olursak otuz kırk santimetre gibi bir sonuca ulaşmış olduk sevgili gençler. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Şimdi bize ne vermiş? E, bu sanırım son soru. Aynen, bu soru son, son sorumuz bu arada. Bir bisikletin diyor ön tekerleğinin yarıçapı dört santimetredir. Bir bisiklet, bisikleti komple çizemem de şöyle bir temsili bir ön tekerlek çizelim. Bunun yarıçapı diyor. Bak bu sefer yarıçapı zaten vermiş. Keşfetmeme de gerek yok. dört santimetre vermiş. Bu diyor bisikletin tekerleği diyor. Tur attıkça diyor. Hatta yirmi beş tam tur attığında diyor. Şöyle biraz rastgele çizdim ama kusura bakmayın. Ee, ne kadar metre yol almış olur diyor. Şimdi buradaki temel mantığımız şu, bilmemiz gereken. Bu bisiklet bir tura tam tur attığında, yani şu nokta A noktası olsun. Tekrar bu nokta A noktasına geldiğinde ve bu arada bir tur attığında sevgili gençler bir çevre kadar yol alır. Tekerleğin bir çevresi kadar yol alır. E o zaman biz bunun çevresini bulacağız. Yarıçap belli, pi sayısı belli. Zaten iki kat sayısı da kat. E, o zaman bir turda bir çevre ise yirmi beş tam turda yirmi beş çevre. Yani sonra bulduğumuz sonucu yirmi beş ile çarpacağız. Şimdi başlayalım. Önce çevreyi bulalım. iki çarpı pi çarpı r. iki çarpı pi sayımız üç, yarıçapımız dört. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre çevremizi bulduk. Bu bir turda yirmi dört santim yol alıyormuş. O zaman yirmi dört ile çarpıyorum yirmi beşi, yirmi beş tur atacağı için. Bu da ne, ne kadar yapıyor? dört tanesi yüz yaparsa altı yüz santimetre yol alıyormuş. Ama bana kaç metre ilerlemiş diyor. Bak soruda hala bitmedi. <laughs> Dönüşüm de yapacağız burada. altı yüz santimetre altmış desimetre, o da altı metre eder. Yani bizim cevabımız altı metre olmuş olur ve de son soruyu da çözmüş, videoyu bitirmiş oluruz.
Evet, her güzel şey gibi videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takibi için abone olmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı içerikte buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.